Merhaba arkadaşlar. Geçen derste plan duvarlarını oluşturmayı ve aks çizgilerini oturtmayı ve kaldırmayı görmüştük. Bu derste ise yqarch ile birlikte kapı komutlarını göreceğimizi daha önce size söylemiştim. YQArch'ta kapı komutlarımız iki tane var. Bir AD, bir AD2. Tabii ki kapıda oynamak için bir sürü bir komut var. Bunları ilerleyen derslerde göreceğiz ama bugün AD ve AD2 komutlarını alacağız ele. AD komutuna girdikten sonra aşağıda komut zaten style, pick style, hole pair ve switch at center'ı görüyorsunuz. Bunların ne demek olduğunu göstereceğim size. Style'e girdiğimizde YQArch'ın bize sunduğu bir sürü kapı çeşidinin olduğunu görüyorsunuz. Ben normal bir oda kapısı seçiyorum öncelikle. Oda kapısını seçince diyeceksiniz ki Evrim, ben bunu duvardan ne kadar uzağa koyacağım, ne kadar aralığını nasıl belirleyeceğim diyeceksiniz. Bunu da hole pair kısmından belirliyoruz. Buradaki hole kapının genişliğini veriyor. YQArch'ın milimetre ile çalıştığını unutmayın. 90 santimlik bir kapı için 900 seçtikten sonra duvardan da ben diyorum ki 10 santim uzaklığında olmasını istiyorum. O yüzden de 100'ü seçiyorum. Buradan oka tıklıyorum. Ve gelip burayı seçtikten sonra mouse'unuzla yön vererek aşağı yukarı sağa sola istediğiniz şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 90'lık kapımız oluştu. Eğer merak edenleriniz de varsa şu şekilde ölçerseniz 90 ve 100 olduğunu göreceksiniz. Doğru bir şekilde oluşturduktan sonra tekrar AD komutuna kısa yoldan giriyorum. Pick a wall the open or diyor. Yani benim açılacak şeyimi seç diyor. Eğer devam ederseniz aynı kapı türünü aynı uzaklıkta da açmaya devam eder. Bu şekilde istediğiniz yönden açabilirsiniz. Bakın hepsini 10 santim atıyor, görüyor musunuz? Ben mesela ortasına da tıklasam yine kenarına atacak bunun. Ortasından ne tarafına yakın tıklarsanız o tarafına yakın atar. Bu şekilde kapılarımızı açtık. Diyeceksiniz ki Evrim, ben başka bir style'de istiyorum. Tekrar giriyorsunuz, style'e geliyorsunuz. Mesela dönen bir kapı yapıyorum. AVM yapacağım ben. Dönen kapımı seçiyorum. Sonra diyorum ki Evrim, ben bu duvarı ortalamak istiyorum diyorsunuz. Nasıl ortalayacağım? Gelip burada hole pair'dan tekrar duvarı ölçüp buradaki ortalamayı falan girmenize gerek yok. Burada yqarch bizim için düşünmüş. Switch at center'a tıklıyorsunuz ve duvarınıza tıkladığınızda zaten ortasına atıyor. Neden bu küçük oldu? Çünkü hole pair'da tekrar komuta girelim. Hole pair'da biz kapının genişliğini 90 santim bıraktık. Onun büyük bütün genişliği 90 santimde. Dönen kapılar genelde ne olur? 3 metre olur. Onu da tıklarsanız gördüğünüz gibi dönen kapınızı istediğiniz boyutlarda yapıyor. Center at line dediğinizde önce kapının boyutunu ayarlamayı unutmayın. Tekrar style'e giriyorsunuz. Switch at center'ı kapatıyorum. Pick Style'ı seçiyorum. Pick Style nedir? Benim kapımın özelliğini kopyala diyorsunuz. Yani kapımın genişliğini kopyala. Mesela Pick Style'ı tıkladığımızda ve bu kapıyı tıkladığımızda, bu duvarı tıkladığımızda ne yapacak bize? Bu şekilde bir şey yaptı. Neden biliyor musunuz? Bu tekli kapı bana üçlü yapmasının sebebi çünkü bunun genişliği hala hole pair'da 3000 olarak kayıtlı.
Dediğim gibi kapınızı seçtikten sonra bakın tekrar giriyorum. Tekrar Pick Style'e girip kapımı seçiyorum. Kapımı seçtikten sonra Hole Pier'e gelip 90'ı tekrar seçiyorum. Buraya tıkladıktan sonra 10 santim uzaklıkta yine kapımı atadı. Yani kapının genişliğini Hole Pier'den düzenlemeyi Switch at Center'da seçseniz, Pick Style'da seçseniz, Style'da seçseniz. Kapının genişliğini yapmayı unutmayın. Bu Pick Style ne işe yarar? Kapının çeşidi ve kapının duvardan uzaklığını kopyalar. Kapının genişliğini kopyalamıyor. Mesela gelip bu tarafa tıkladığımızda ben 90 santim seçmiştim ya. Tekrar buraya bir saniye yapamadık. Pick Style'ı seçtim. Kapımı seçtim. Gördüğünüz gibi 10 santim uzaklığına 90'lık bir dönen kapı yaptı bize. Yani kapının genişliğini kopyalamıyor. Duvardan uzaklığı ve stilini kopyalıyor. Eğer sadece kapı boşluğu bırakmak istiyorum ben, kapı koymak istemiyorum Evrim derseniz. HO giriyorsunuz. HO girdikten sonra eğer sadece kapı boşluğu açmak istiyorum derseniz HO komutunu giriyorsunuz. HO'yu tıkladıktan sonra pick a wall line the open door diyor. Hani açılacak duvarı seç diyor. Seçtikten sonra 90'lığınızı girdi. Tekrar komuta girdiğinizde hole pier'i burada bakın altta görüyorsunuz. Buradan tekrar mesela 2400'lük bir boşluk bana aç dersem boşta kalan bir duvarımızı seçelim. Gördüğünüz gibi 2410 santim genişliğinde. Tekrar hole pier'e geldim. Dersem ben duvardan 50 santim uzakta olsun, 1500 açıklığında olsun. Buraya tıklarsam 50 santim uzaklığında 1500 milim genişliğinde bir boşluk bırakıyor bize. Bu şekilde kapı çeşitlerini, kapıları kopyalamayı bu şekilde gördük. Yöneltmeyi de gördük. Eğer başka sorularınız varsa bu komutlarla ilgili yorumlarda yazmayı unutmayın. Aynı zamanda AD2'ye geçelim. Bu AD'nin de AD2 ne işimize yarar? AD2'ye girdikten sonra AD2 der ki hani belli bir referanstan ben kapı çizmek istiyorum. Dersiniz ki ben mesela şuradan şuraya kadar F8'imize tıklayalım. Buradan 1800'e kadar ben kapı çizmek istiyorum diyorsunuz. Ama fark ettiniz mi? Buraları aralarını trimlemedi şu anda. Bu trimlemediği yerleri düzeltmek için XF komutuna giriyoruz. Enter'a tıklıyoruz ve bunu seçtiğimiz ve Enter dediğimiz anda trimlediğini ve kapımızla düzelttiğini görüyorsunuz. Bakın tekrar deniyorum. AD2'ye girdim. AD2'ye girdikten sonra kapıyı koyacağın yeri seç diyor. Style'ını bir değiştirelim. Style'ı değiştirdik. Ben buradan buraya kadar kapı yapmak istiyorum. Seçmedi.
Buradan buraya kadar bir kapı yapmak istedim. Çifte kapı yaptım. Şu şekilde döndürdüm. Bakın arayı trimlemedi. Tekrar. Çok basit. X, V komutuna gir. Seç, Enter'a tıkla ve kapını düzeltsin. AD ve AD2 komutları bu kadardı. Dediğim gibi aklınıza takılan bir sorun olduğunda yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize tek tek cevap vereceğim. Hatta bazen eğer büyük sorunlar olursa onların da videolarını çekeriz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mimarlıkla kalın.